İki Elin Sesi kanalına hoş geldiniz.
Ben Yusra.
Ben Üneys.
Biliyorsunuz ki 35 günlük yolculuğumuzu anlatıyoruz. Hem de çok fazla soruyorsunuz. 35 günlük yolculukta kim bilir kaç para harcamışsınızdır diye. Geçen bölümde Armutlu'yu anlattık. Bu bölümde Trilye'yi anlatacağız.
Armutlu'da yaklaşık 8.000 lira devre mülke verdik.
Aynen.
1000 lira da masrafı, mutfak masrafımız oldu. Bir 450 lira da yol masrafı, toplam 10.000 liraya denk geliyor.
Yol masrafımız oldu.
Bir de geçen bölümde detaylı zaten yazmıştık.
Evet, oradan da izleyebilirsiniz. Şuraya koyacağız.
Armutlu'da her gün bir tane gemi anonsu duyuyorduk. İşte Ünsal Kaptan'dan sevgiler saygılar diye başlıyordu.
Evet. Ne acaba bu falan diyorduk. Meğersem turlar oluyormuş. Hatta yazın daha fazla artıyormuş sanırım.
Ama biz Mayıs ayında gittiğimiz için biraz kısıtlıydı.
Evet. Mudanya turu varmış, Trilye turu varmış. Bir de yazın kadınlar matinesi oluyormuş sanırım. Biz Trilye turuna gittik. Daha doğrusu Melekler Adası diye de geçiyormuş orası.
Anonsu bir de Melekler Adası diye yapıyorlardı. Melekler Adası dediği için biz de gerçekten Marmara'da bir adaya gideceğiz sanıyorduk. Sonra ta böyle yolculuğumuzun sonuna doğru dedik yani burası ada değilmiş. Orada anladık.
Adı meğersem öyleymiş, Melekler Adası'ymış.
Aynen, bir dizinin adıymış.
Çok çok eski yıllardan olan Melekler Adası diye bir dizinin isminden geliyormuş. Başlarda orası çok turistik bir yer değilmiş. Sonra dizi orada çekilince, bir de Ahmet Kural'ın da filmi orada çekilince sonrasında bayağı bir turistik bir yere dönüşmüş. Halk da bunu güzelce kullanmış yani böyle hem renkli renkli evler yapmışlar hem de böyle turistlere olabilecek işte satış yapılabilecek şeylere falan çevirmişler.
Sonra sabah kalktık işte kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra eşimle beraber gemiye doğru yola çıktık.
Evet.
Gemi ücretleri ne kadardı? 200 mü? 100, 100, 200 verdik toplam Melekler Adası'na.
100-100-200 liraydı galiba.
İlk YouTube deneyimimizi de burada <laughs> İlk YouTube çekimimizi de burada yaptık. Denemeye çalıştık. İşte mikrofonlarımız hazır var dedik. Bir deneyelim. Ama sonra mikrofonların şarjı mı bitti, ne olduysa ya da birimizin arasında uyum mu olmadı. İki tane mikrofon vardı. Şu anda tek mikrofonla çekmeye çalışıyoruz videolarımızı. İkisi birden çalışınca bir sorun oluyor. Ucuz alınca böyle oluyor demek ki. Sonra gemi yanaştı işte Trilye'ye. Biz tabii önce gemiden inmedik. Bir milletin içini çektik. Çünkü YouTube için sözde video hazırlıyorduk. Fakat sesimiz kaydolmuyormuş.
Aynen.
<clears throat> Sonra neyse biz de indik. Orada işte Trilye Belediyesi'nin şeyi varmış. Ücretsiz rehberleri var. O bölgeyi gezdiriyor bize. Onlarla eşliğinde işte bir kiliseden çevrilmiş camiye doğru yürüdük rehberle beraber. Sonra tam orada rehber işte şeyi devretti. Bayrağını Yerel halktan birine devretti. O kısmı anlamadık. Hani bir esnaftı.
Ben o adamı da rehber zannediyordum.
Aynen ama adam da güzel anlatıyordu. Hani bir sıkıntı yok ama bayağı uzun konuştu.
Hı hı.
Önce kasabamıza hoş geldiniz. Ben bu kasabalıyım, doğma büyüme, çiftçiyim. Babaannem tarafından gerçek Trilyeli, dedem tarafından macir. O da mübadeleyken dede ağaçlı. Benim bir babaannem vardı. 99 yaşındaydı. Yaklaşık 8 yıl önce kalça kırığı vesile oldu rahmetli oluşuna. Bakın bu küçük kasabayı bize nasıl anlatırdı. Oğlum, biz buralarda 6000 nüfusun üzerinde yaşarken 40 hanesi Müslümandık. Gerisi Rum. Yani zamanında burası Rumların çoğunlukta yaşadığı bir kasaba. Kurtuluş Savaşı'na kadar.
Ondan sonra biz işte oradan kaçıp camiye gittik işte bir tane. Cami de bayağı eski, bayağı güzel bir camiydi. Yaklaşık 800 yılında mı ne yapılmış?
Aynen, 8.
8.
yüzyılda kilise olarak yapılmış.
yüzyılda yapılmış kilise olarak. Sonra 16. yüzyılda da cami olarak çevrilmiş.
Çevrilmiş. Fatih Camii'ni de gezdikten sonra biraz böyle bir etrafı dolaştık falan çarşısını. Evlere baktık. Evleri tam turistik yapmışlar. Çok güzeldi. Böyle rengarenk boyamışlar. Bazı kafeler de hatta çok güzeldi. Böyle sözler falan da yazmışlar.
Bir de her evde böyle çok güzel detaylar vardı. Yani kimisi kuş koymuş, kimisi işte ne bileyim saksılar koymuş falan.
Evet.
Böyle eski Rum evleri olur ya, onun Türk versiyonlarını yapmışlar gibi.
Evet.
Çok güzeldi orası da.
Evet ya da İstanbul'daki adalara da bence biraz benziyordu.
Aynen ama adalar o kadar renkli değil. Orada bayağı renkli yapmışlar.
Evet.
Yani tam turiste göre yapmışlardı. Öyle bayağı o sokaklarını falan gezdik. Rehberlerin ayrılmanın güzel yanları da bu oluyor yani.
Ne gördüğünü.
Normalde keşfetmeyeceğin yerleri keşfediyorsun. O seni belli yerlere götürüyor.
Aynen. Önceden burada Rumlar çok fazla yaşadığı için kiliseler falan da çok fazlaymış. Bir, iki üç tane kilise gördük galiba, değil mi? Birisi hala kilise olarak duruyordu. İki tanesi de camiye çevrilmişti.
Kilisenin içi ama şeydi yani böyle moderndi.
Evet.
Şey eskisi ama dış tarafı tamamen eskiydi yine.
Gruptan ayrıldıktan sonra biraz dolaştık. Ondan sonrasında nereye gezeceğimizi de tam olarak bilmediğimiz için esnafa gittik, sorduk. Bir tane bir fırına girdik. Onlar da tarihi Çamlı kahve meşhur dediler. Tamam o zaman oraya gidelim dedik. Yürüyerek gidilebilecekmiş. Ama yakın dediler. Biraz uzakmış aslında. Yokuş çıktık bayağı çünkü. Tam geldik. İçerisinde alkol varmış. O yüzden girmeyelim oraya dedik.
Ama çok güzel bir manzarası vardı oranın.
Evet.
Yani tam en tepesi orasıydı herhalde. Oradan komple böyle Armutlu tarafı, Yalova tarafı tamamen gözüküyordu. Güzel manzara vardı, onu izledik. Sonra Çamlı Kahve'de biraz manzara izledikten sonra oradan sahile doğru inelim dedik. İnerken işte yolda rehberdeki arkadaşları gördük. Onları takip edelim mi diye düşünürken ondan sonra böyle ormanlık bir alan vardı. Oradan gidelim biz dedik. Onlar... Buradan yürüyeceğiz. Aşağı sahile ineceğiz. Sahilden yürüyüp iskeleye tırmanacağız.
İnşallah.
Normalde burada yol var ama biz buradan gitmeyeceğiz.
Bak şunlar da bizim gruptaydı.
Şuna inebilirsin değil mi bak?
Şu köşede orası, orası değil, şurası.
Şuradan işte.
Aha.
Anladım. Yok.
Hadi bak. İnersin inersin. Geçelim dedik. Sonra beraber oraya daldık. Oradan böyle işte zorlu yollarla sahile doğru indik.
Evet, yılan çıkar diye korktum ben birazcık. Bir de dikti ama güzel oldu. Maceralı olmuş oldu o günümüzde. Güzel oldu.
Ondan sonra sahile indikten sonra sahilde biraz dolaştık. Sahilde dolaşıp işte iskeleye doğru ileride iskele vardı. Yani iskele de tam çarşının dibine denk geliyor. Ondan sonra iskeleye doğru sahilden yürüdük. Sahilde de bayağı millet vardı. Milletin hepsi de, insanların hepsi de iskeleden aslında oraya gelmiş. Kimse o tepeden tabii bizim gibi inen kimse yoktu.
Evet.
Ondan sonra biz de işte oradan iskeleye çıktık. İskeleye geldiğimizde tabii yorulmuştuk. Biraz oturalım dedik. O sıra Yusra telefonuyla ilgileniyordu. Ben de taşın üzerine uzanmıştım. Böyle güzel bir uyku çektim.
Çarşıyı biraz yarım yamalak gezmiştik. Hadi biraz çarşıyı gezelim dedik. Bir yandan da
Çarşıyı gezmemizin sebebi de rehberdi yine. Rehber çünkü orayı hızlıca geçirdi. Direkt camiye götürdü bizi. Biz sonra bir daha kendimiz detaylı gezelim istedik.
evet. Sonra karnımız acıkmıştı bir yandan da. Üneys'in de böyle aylardır döner yeme isteği var. Döner 2 aydır her şekilde döner deniyoruz ama hala o döneri bulamadı istediğini.
Hala geçmedi bu arada.
Sonra gittik bir dönerci bulduk. Paket yaptırdık orada. Fiyatı da çok ucuzdu. 20 lira mı ne öyle bir şey verdik yani dönere.
Bu bahsettiğimiz olay da yıllar önce değil yani. 20 liraya döner.
Evet.
Mayıs ayının sonuydu.
2 ay öncesiydi işte.
Öyle bir şeydi yani. Mayıs ayının sonu, Haziran başı gibi bir şeydi.
Evet. Orada döner aldık. Sonrasında paket yaptırdık.
Paket yaptırdık.
Gemide yeriz diye. Sonra da dondurmacıya gittik. Dondurmacı ablanın da böyle gazete haberleri vardı dükkanın önüne koymuş. Hem kadın girişimci olduğu için herhalde hem de değişik dondurmalar yapıyordu. Şalgamlı ve Türk kahveli dondurma vardı mesela aklımda kalan. Başka bir sürü çeşitli dondurması vardı da hepsinden denedik böyle. Şalgamlı olan güzeldi, değişikti. Türk kahvelisini bir daha denemem herhalde.
Sonra işte Yusra dondurmasını yedi. Ben dondurma sevmiyorum bu arada. O yüzden hiç yememeye çalışıyorum. Soğuk olduğu için sevmiyorum. <laughs> Ondan sonra dondurmacından çıktık.
Üşütüyor dişlerini.
İşte geldiğimiz gemiye doğru yola çıktık. İşte saat 3.30 mu neydi o zaman, kalkış o zamandı. Elimize dönerlerimiz. Sonra gittik gemiye. Gemide de işte nerede oturalım dedik. Böyle çok güzel geminin tam köşesinde. Hem deniz manzarası yerde.
Evet.
Rüzgar biraz alıyorduk ama idare eder. Sonuna kadar orada mı oturduk?
Bayağı en sonunda içeri girdik, üşüdük ama bir sonraki bölümde Biga'ya, babaannemlere köye gideceğiz.
Göz. Aynı zamanda Biga gezisi yapacağız. Bir de Nilüfer Gölü'ne gideceğiz.
Evet.
Bunların hepsini bir arada anlattığımız, görsellerini gösterdiğimiz bir bölüm olacak.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.